Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölülere sövmeyin. Çünkü onlar önden göndermiş olduklarının amellerinin karşılıklarına ulaşmışlardır. Yani Allah Celle Celaluhu ona o onun amellerinin karşılığını zaten kabirde verdi. Mahşer günü de bulacak. O yüzden ölülere sövmenin hiçbir bir şeysi yok, mantığı yok ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamış zaten. Yani ölülerin arkasından konuşup da kendi defterini kötülüklerle doldurma. Sen ölülerin arkasından konuşma. Hayırlıysa iyiliklerini iade et. Ama kötü hallerini zaten Allah Celle Celaluhu en güzel şekilde en büyük adaleti kim sağlar? Rabbimiz sağlar. Sen gidip burada sövünce bir adalet sağlamış olmuyorsun. O yüzden dikkat etmek lazım. Ha şu vardır. Bir adam kötü bir çığır açmıştır. Kötülük yapmıştır. Açtığı çığır hala devam ediyordur. Yani adamın şerri hala devam ediyorsa insanları o insanların şerrinden korumak için bu adamın yaptıkları şerlidir. Ve sen de buna devam edersen o adamın açtığı bu çığır hakkında, yani çığır derken neyden bahsediyoruz? Adam kötülük bırakıp gitmiş buraya. Şeyde bir gün, o aklıma geldi şimdi. Bahçede bir gün bir tane dikeni yoldum. Diken belki bir ay önce yolunmuş. Gitti elime battı. Kurumuş gitmiş, hala zarar dokunuyor yani. Demek istediğim o. Öyle adam da aynıdır. Bir çığır açar ama zararı devam eder. Sen bu konu hakkında, ölüler hakkında kötü konuşmak değil, kardeşini uyarmak babında dersin ki bak bu adam böyle bir çığır açtı. Sen bu adamı takip etmeyi bırak. O hem kabirdeki adamın zararından o adama kurtarırsın. Çünkü kötü bir çığır açtıysa insanlar o çığırdan faydalanmaması için, yani zarar görmemesi için diyelim. Zarar görmemesi için sen kardeşini uyarırsan ne olur? Kabirdeki adam da rahat eder. Oh, bir kişi benim yaptığım zarardan kurtuldu der yani. Kabirde de o adam rahat eder. Sen de ne yapmış olursun? O kardeşini uyarıp onu o zarardan çektirebilirsin. Ama gidip de sövmek, bilmem ne yapmak müminin hareketi değildir. İnşallah dikkat edelim.